Fındığımızı depomuza koyduk, bekletiyoruz. Bu fiyatları küçük bulduk biz. Onun için pahalanmasını bekliyoruz. Geçen seneden biraz az, iki yüz üç yüz kilo az. Ama iyi. Biz fındığımızı kokarca ilacı da çok kullandığımız için zararı da yok bize. Öyle şey yaptık yani, koruduk. Beklentimiz beş yüz olsa çok iyi olur. Her şey gideri çok pahalı. beş yüz olsa iyi olur bizim için. Patozlar pahalı, taşıması pahalı, her şeyi pahalı olunca beş yüz olsun.
O nedenle bekletiyorsunuz herhalde.
Bekletiyoruz bakalım. Bu fındık Mayıs'ı bulur mu bilmem. Bu sene yirmi sekiz çuval fındığımız var. Yani bin sekiz yüz kilo kadar bekliyoruz tartıda. Bakalım. Kısmet. Bu sene azdı. Hiç bahçeye girmeyenler vardı. Toplamayanlar var. Bahçeyi bırakanlar vardı. Yine biz iyi, çok şükür buna, ama bekletiyoruz. Yükselsin biraz.
Birkaç kuruş daha fazla para kazanmak için. Birkaç kuruş daha. Şey, ben şimdi yine bugün biriyle görüştüm. Adam dedi ki senin fındığını üç yüz yetmişten alayım elli lira numara dedi. Ben dedim bekleyeceğim. Ama bizim oradaki tüccarlar maalesef yani şu anda ne kadar alabilirsek kar diyor. Bu artık böyle olacaksa bu üretim biter. Böyle olmaksı biter. Bu durduğumuz müddetçe bekleyeceğim. Artık ne olur şans kader. Yani şey yok. Ha, geçen sene köyde en iyi şeye ben sattım fındığı yine fiyat olarak ama ha dedi ki bunu da bekle, don olmasa satabilir miydim? Satamazdım. Don olmadığı için, don olduğu için bazı şeyler gitti.